Çocuk sahibi olmak istemeyen çiftlerde en güvenilir doğum kontrol yani kontraseptif yöntemi vazektomidir. En güveniliri vazektomidir. Ancak vazektomi geri dönüşü olmayan bir doğum kontrol yöntemi olarak kabul edilir. Vazektomi aslında testisten çıkan sperm kanallarının kesilip bağlanmasıdır. Vazektomi kural olarak geri dönüşü olmayan doğum kontrol yöntemi olarak kabul edilir. Evet, ileride yeniden çocuk sahibi olmak istendiği zaman bu bağlanan, kesilen kanalların yeniden bağlanarak açılması mümkün olabilir ama bu az bir olasılık. Buna güvenilmez. O yüzden vazektomi geri dönüşü olmayan doğum kontrol yöntemi olarak kabul edilmesi gerekir. Güvenilir bir yöntemdir. Bu şekilde vazektomi olduktan sonra çocuk olmaması için kanalda birikmiş olan spermlerin atılmasını iki ay kadar beklemek lazım. Bu sırada çıkartılan peş peşe yapılan ejakülasyonlar ile kanalda kalmış olan spermler de dışarıya atılır ve arkasından yapılacak iki ya da üç sperm tahlilinde azospermi görülerek bu işlemin başarılı olduğu teyit edilir ve ilişkilere devam edilir. Yine de, yine de her ne kadar dikkatli yapılırsa yapılsın, çok çok nadir de olsa bunlar bilemediğimiz mekanizmalarla rekanalize olarak bu spermler arada ejekülatta çıkabilir ve eşlerde gebelik yapabilir. O yüzden vazektomi yapılsa dahi eğer eşinde adet gecikmesi olursa kadın doğum doktoruna görünmesi önerilir.